Evet, merhabalar arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de giriş kontrollerini, yani validation'larını birazcık daha geliştireceğiz. Bir önceki dersimizde input yani user girişlerini e, rakamsal olarak kontrol etmiştik. Bu sefer de yani bu dersimizde text olarak, yani daha da arttıracağız kontrolleri. Çünkü user'ın e, programı bozmaması için ya da programı zorlayalım diye düşünebilirsiniz. Giriş kısmını nasıl kontrol altında tutabiliriz, ondan bahsedeceğiz. Evet, işte hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde input değerlerini sıfır veya sıfırdan küçük eksi değer girmeyi engellemiştik. Şimdi peki diyelim ki kullanıcımız bu sefer de e, text girdi. Yani girebilir, giremez diye bir şey yok. Çünkü bunların yani kontrollerini, validation'larını yapmak zorundayız program yazıyorsak. Çünkü bunlar çok önemli. Programın hiçbir şekilde açık olmaması gerekiyor. Zaten programlardaki en büyük sıkıntı açıkların olması. Windows'ta dahil tüm yazılımlarda bu tarz böyle açıklar olduğu sürece aradan insanlar programı engelleyebilir, kırabilir ya da farklı farklı işler için kullanabilirler. O yüzden biz yazılımcı olarak bu açıkları minimum seviyede, yani yüzde yüz olarak muhtemelen kapatılamıyor ama mutlaka bir yerde bir hata oluyor. Biz bunları yüzde yüze yakın bir şekilde kendi bildiğimiz açıdan her türlü kontrollerini sağlamak zorundayız. Evet, şimdi kontrolümüzde bu kullanıcı diyelim ki çalıştırdığımızda, şöyle bir çalıştıralım hatta programı. Bir değer giriniz dedi. E, sayı kastediyoruz ama kullanıcı text girdi. Enter'e bastı. Tak pat, işte program patladı. Bakın burada ne diyor? Input diyor. Integer olmak zorunda. Sen girmişsin text. Çat diyor. Program burada knockout oluyor. Peki bunu nasıl engelleyebiliriz? Bunu şu şekilde engelleyebiliriz. Tabii integer değil de mesela integer'ın noktalı virgüllü şekilde de girebilir. Mesela örnek vermek gerekirse şunu da kontrol etmemiz lazım. Mesela on dokuz nokta dokuz girdi. Tak, crash, patladı. Veya şunu da girebilir. on virgül on beş. Tak, patladı. Bakın bunların hepsini bir şekilde kontrol etmek gerekiyor. Yani giriş kısmı her zaman için kontrol etmek zorundayız arkadaşlar. Bunun da validasyonlarını mutlaka tam ve eksiksiz olarak yapmamız lazım ki programımız düzgün çalışsın. Peki burada ne kullanmamız gerekiyor? Burada bir koşul kullanmamız gerekiyor. Peki koşulumuzu nerede kontrol etmemiz lazım? Input değerini girdikten sonra, yani user kısmı burada bir veri üretiyor. Input değeriyle giriyor ve user input'a geliyor. Ve bu user input'a geldikten sonra, yani biz kullanıcıya girdirdik.
Enter'a bastırdık. Burada bir if olayını gerçekleştirmemiz lazım. Yani burada user input'un ne girdiğini belirlememiz gerekiyor. Yani bu arkadaş doğru bir şey mi girdi, yanlış bir şey girdi mi? Buna bakmamız gerekiyor. O yüzden user input'u bir kontrol etmemiz gerekiyor burada. Burada yine Python'un arka planda oluşturulmuş, geliştiriciler tarafından oluşturulmuş bir function'ı kullanacağız. IsDigit function'ını kullanmamız gerekiyor. O zaman buradaki sorgumuz ne? If user user pardon, yanlış yer yazdık. Alt kısmı yazmamız gerekiyor. If user input. Evet, burada user input'u diyoruz ki noktayı koyduğumuz zaman user input ile ilgili yapılacak diğer fonksiyonları da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz hangisini kullanacağız? Is digit, yani dijital, yani rakamsal mı, nümerik mi veya bunu gibi bir şey kullanmalıyız. Mesela digit, bu function'ı kullanıyoruz. Bu function'ın tam olarak ne yaptığını kısaca anlatalım o zaman. Evet, buradaki digit yani rakamsal ifade ise biz ne yapacağız? Bu user input'u aktif edeceğiz. O yüzden bunu tab'la içeri almak gerekiyor. Çünkü if deyiminin içine sokmamız gerekiyor arkadaşlar. Tab'la bir satır içeri aldıktan sonra e, bu şeyi tabi hesaplama kısmını da aynı şekilde almamız lazım. Yani bütün işleri if'in altına atmak gerekiyor. Buradaki olayımız girilen input değerin dijital rakam olduğunu tespit ettiysek, yani şurası true olarak döndüyse ne olacak? Bu işlemleri yapacak. Bir de true olmadığı pozisyon, yani false'sa, yani bizim istemediğimiz bir şey girmişse bunun da devamını. Evet, burada function e, if döngümüze de çift nokta koymayı, iki nokta üstü koymayı unutmuyoruz. Evet, buradaki olayımızda else diyoruz. Yani bizimle alakalı bir şey girmediyse bu arkadaş ne yapacağız? Print ne yazdıracağız? Lütfen tam sayı giriniz diye uyarı vermemiz gerekiyor. Kullanıcıya diyeceğiz diyoruz. Yani akıllı ol, adam gibi bir sayı gir diyoruz. Burada uyarımızı yapmamız gerekiyor. Evet, isterseniz bir çalıştıralım. Mesela bir text girdik. Bakın bize uyarıyı verdi. Lütfen tam sayı giriniz dedi. Programı bitirdi arkadaşlar. İşte bir de noktalı virgül falan girelim. Mesela on nokta beş girelim. Lütfen tam sayı giriniz, yine uyardı. Diğerini kontrol edelim. on virgül on beş virgüllüyü de kontrol edelim. Gayet güzel. Bir de text girelim son olarak.
Evet, gördüğünüz üzere function'ımız gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Bu kontrolü de burada yapmış oluyoruz. Evet, programımızı tam olarak kontrollerini sağladıktan sonra da programımızı birazcık düzenlememiz gerekiyor. Bakın, burada bir dağınık bir yapı var gördüğünüz üzere. Bu dağınık yapıyı anlaşılır hale getirmemiz lazım. Yani kısaca şuradan baktığımız zaman şu kısmı, yani e, rakamsal kontrolün yapıldığı kısmı da bir function'a, kendi oluşturacağımız bir function'a bağlayabiliriz. Yani bir function daha yaratabiliriz. Def dedik. Mesela sayı kontrol diye. Tabi burada Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle sayı kontrol function'ını hesaplıyoruz. Evet, şöyle yapalım. Yani bu function'ımızın adı sayı kontrol olsun. Gördüğünüz üzere tabi iki nokta üst üsteyi unutmamamız gerekiyor. Her define tanımladıktan sonra. Evet, bu sayıyı nerede kontrol ediyoruz biz? Şu kısmı tamamını alıp cut paste yaparsak. Evet, biz ne yapmış olduk? Bir de sayı kontrol e, function'ı oluşturmuş olduk. Sayı kontrol function'ımızda ne oluyor? Girilen sayıyı kontrol edip user'ın girmiş olduğu bu sayıyı kontrol ettikten sonra bize true ya da false ya da buradaki gereken işlemleri yapmış oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki peki bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu şu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Kullanıcı girdi. Girdikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunu bir şekilde function'ı çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi burada ne yapmamız lazım? User girişini yaptıktan sonra sayı kontrol function'ını çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani diyoruz ki kullanıcı sayını gir, sonra sayı kontrole git. Sayı kontrol ne yapıyor? Girilen sayı bizim user input'umuz global olduğu için, bakın buradaki bu kullanıcı tanımları çok önemli arkadaşlar. Global tanımladığımız için bunu her yerde kullanabiliyoruz. User input'umuzu girdik ve user input'umuzun digit olduğunu check ettik. Digit olduktan sonra true değeri geldikten sonra bu işlemi yaptı. Aslında bunu bir tık daha ayırabiliriz. Mesela nasıl ayırabiliriz? Sadece sayıyı kontrol eden bir function da yapabiliriz arkadaşlar. Yani true ya da false döndükten sonra şu işlemleri yapabiliriz. Yani hesaplanan gün sayısını hesapla diye bir function yapabiliriz ve onu da o function'a yönlendirebiliriz. Kafanız daha fazla karışmaması için bu şekilde bunu bırakıyorum. Kontrolleri yaparak siz de testinizi yapabilirsiniz. Evet, şuradan testimizi bir yapalım. Bir değer girelim. on girdik. Evet, on değeri gördüğünüz üzere bir hata aldık. Nerede hatalar aldık? Bakalım.
Evet arkadaşlar, hatamız şu. Bakın, şuradaki user input yazmışız. Bakın burada. Hesaplaya gönderirken bizim dijitale çevirdiğimiz, yani integer yapmamız gerekiyor ya. Bu integer olması gerekiyor. Gün hesaplaya giderken buradaki karşılaştıran sayının tam sayı olması gerekiyor. Integer olması gerekiyor. O yüzden şunu user input'u number'a, numaraya çevrilmiş, digit numaraya çevrilmiş halini göndermezsek son, sorunumuz ortadan kalkıyor. Tekrar deneyelim. Text girelim. Hata verdi. Lütfen tam sayı değer giriniz. Ondalıklı sayı girelim. Lütfen tam sayı giriniz. Bir de normal sayı girelim. Evet, gördüğünüz üzere hemen programımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen tekrarlarımızı yapmayı unutmayalım. Aynı zamanda kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayalım. Bildirimleri de açalım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açıklamadan veya yan taraftaki playlistten devam edebilirsiniz.